1. 2. Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Sayfa 51 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 2. Sınıf İnkılap Tarihi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 51. Aşağıdaki boş bırakılan yerleri Atatürk'ün hayatını dikkate alarak kronolojiye uygun bir şekilde doldurunuz. Cevap 1. 2. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları T. C. İnkılap Tarihi Ders Kitabı Sayfa 51 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.